Yandex'le nasıl çeviri yapılır? Anlamını bilmediğimiz İngilizce kelimeler günlük hayatta karşımıza çıkabiliyor. Yandex'in sözlük sihirbazı bu gibi durumlarda size en hızlı şekilde yardımcı olmak için tasarlandı. Çevirmek istediğiniz İngilizce sözcüğü yazıp yanına nedir yazın. Siz daha yazarken arama önerilerinde Türkçe anlamını görebilirsiniz. Daha detaylı bilgi için aramayı tamamlayın. Aradığınız sözcüğün tüm anlamlarını sonuç sayfasının üst kısmında görebilirsiniz. Sözcüğün yanına ne demek veya anlamı yazarak da çevirebilirsiniz. Benzer şekilde Türkçe sözcükleri de İngilizceye çevirebilirsiniz. Hayatın anlamını olmasa da İngilizcesini hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Daha uzun çeviriler için Yandex Çeviri Servisini deneyin. Siz de deneyin. Yandex.com.tr.